Baştan söylemek isterim dostum. Ben hiçbir şeyin bağımlısı değilim ve mutluyum. Yine de bir süredir yaş aldıkça bazı tedbirleri almak istiyorum. Şunu biliyorum. Kontrol sende değil. Ama güzel haber, onu geri almak sandığından çok daha kolay. Çoğumuz kendimize yalan söylüyoruz. Canım isterse içerim, yerim bırakırım. Hayır, bırakamıyorsun. Çünkü kontrol mutfağındaki paketlerde, dolabındaki şişede, göz hizandaki kuru yemişlerde duruyor. Dopamin seni mutlu ettiği için güçlü değil, seni tekrar yapmaya zorladığı için güçlü. Beyin şunu yazıyor. Bunu yaptın, o an iyi hissettin, tekrar yap. Peki sonra gecenin sessizliğinde gelen huzursuzluk, sabah kalkınca yüzüne vuran pişmanlık, baş ağrısı, cebinden dökülen para. Bunların hiçbirisi dopaminin umurunda bile değil. Sen zayıf değilsin. Yanlış savaşı veriyorsun dostum. Bu yüzden ben savaşmayı bıraktım. Sistemi biraz değiştirdim. Evden hepsini çıkarttım. Hepsini. Raf, dolap, çekmece bomboş. Ha canım isterse gidip alıyorum. Yağmurda yürüyorum. Üşüyorum, parasını veriyorum. Ve o istek çoğu zaman daha yolun yarısında sönüp gidiyor. Bilim net söylüyor. Alışkanlığı değil, kolaylığı kes. Davranış kendiliğinden düşer. Ama sadece kaydırmak yetmez. Beyin boşluğu sevmiyor. Yerine küçük bir keyif koymak lazım. on beş dakikalık sahilde bir yürüyüş yapıyorum. iki üç sayfa kitap okuyorum. Bir fincan kahve ritüeline dönüyorum. Kısa bir belgesel ya da çok sevdiğim bir dosta telefon etmek gibi. Beynime şunu öğrettim. Keyif sadece orada değilmiş ve o eski alışkanlık gücünü kaybetmeye başladı. Bu bağımlılık değil, bu bir esir alma tekniği. Seni esir eden şey istek değil, erişilebilirlik, kolay erişilebilirlik. O yüzden evini temizle dostum. Kolaylığı kes. Yerine küçük bir keyif koy. Kontrol yavaş yavaş geri geliyor. İstediğim zaman demek, kontrol bende demek. İşte o zaman gerçekten mümkün olabiliyor.